Okulların açılmasıyla birlikte çocuklar sıralardaki yerini aldı. Ailelerse evlerinde yeni döneme temiz bir başlangıç yapmak için halılarını yıkamaya vermeye başladı. İşte bu noktada kaliteli hizmetiyle öne çıkan İpek Halı Yıkama bu dönemde de vatandaşların ilk tercihi oldu. Isparta'nın halı yıkama sektörünün öncü ismi İpek Halı Yıkama İşletmesi kaliteli hizmetine devam ediyor. Özellikle teknolojik paketleme hizmeti, kullandığı özel deterjanlar ve bünyesine kazandırdığı iki özel kurutma odasıyla İpek Halı Yıkama vatandaşların takdirini topluyor. Bu dönemde halılarını yıkatmak isteyen vatandaşlara seslenen İpek Halı Yıkama İşletme Sahibi Mehmet Kaboğlu, müşterilerimizin siparişlerini 2-3 gün içinde teslim ediyoruz. Vatandaşlarımız işletmemizi arayarak ya da mobil uygulamamız üzerinden randevu oluşturarak kolayca hizmetlerimizden faydalanabilirler dedi.
Öncelikle 2025-2026 eğitim öğretim yılı öğrencilerimiz için güzel bir yıl olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Okulların açılması ve sonbaharın gelmesiyle birlikte halı yıkama tabii ki de ön plana çıkmaya başladı. Öğrencilerin, kardeşlerimizin, çocukların evde bulunmadığı sürede halıların yıkatılması gerektiğini düşen müşterilerimiz bu dönemde biraz yoğun bir şekilde talep oluşturuyorlar. Biz de İpek Halı Yıkama olarak gerekli tedbirleri, gerekli önlemleri alarak yeni yılda, yeni sezonda bütün hizmetlerimizi en iyi şekilde vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz şu an için. Halı yıkamada şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Bizim önem verdiğimiz şey hijyen, güven ve zamanında teslimat. Bunların hepsini tek tek yerine getirebilmek adına makinalaşmaya gittik. Şu an için teslimatta şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Kullandığımız kurutma odaları bizlerin teslimatını daha hızlı ve daha güvenli bir şekilde yapmamızı sağlıyor. İpek Halı Yıkama olarak bu tesisatları bünyemizde bulunduruyoruz. Müşterilerimize en hızlı şekilde, en güvenli ve en temiz şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Şu dönemde yoğunluk olmasından kaynaklı 2 ya da 3 gün içerisinde müşterilerimize halılarını hızlı bir şekilde teslimatını sağlıyoruz. Siparişleri şöyle oluşturabiliyor müşterilerimiz. Dilerse bizim call center'larımızı arayarak, dilerlerse de Apple Store'dan ya da Google Play'den indirdikleri uygulamadan da siparişlerini verebiliyorlar.